Motosikletten bir bildirim gelmiş de. Ee, nerede şimdi benim motor? Yani mobil uygulama üzerinde rota bazlı verileri tutabilmek ve pek tatmin etmemeye başladı. Bu sesi biraz yükseltmemiz gerekiyor gibi bir konuşma yaptığınızda arigatou gozaimasu.
Japonlar ne motor yapıyor be?
Şimdi çok laf yapmayalım. Telefonun sesi yeterli değil henüz. Müge Anlı izlettik ki kaybolunca o beni bulsun. Ama haftalarca dayanabiliyor bu şekilde şarjı. Bu konuşmaları algılıyor. Örneğin son halini göstermek için sabırsızlanıyorum. Merhabalar, ben Emre Red. Öncelikle videoya geçmeden şunu belirtmek istiyorum. Bu videoyu ilk önce çektim ve bir S D kart hatası oluştuğu için çekimlerimin yüzde doksanı silindi. Ben de Instagram'dan bir anket yaptım. Tekrar çekeyim mi yoksa sıradaki videoya mı geçelim diye. Ve çoğunluk tekrar çekmemi, özetle anlatmamı istediği için bu videoda bazı kısımlarda minik atlamalar olabilir. Motosikletiniz konuşsun ister miydiniz? Ansızın çevresinde konuşan insanlara tepki verse mesela, ya da motosiklet üzerinde yaptığınız rotaları detaylı olarak incelemek istemez miydiniz? Ben isterdim. Bu arada videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve şuradaki çandan bildirimleri açmayı unutmayın. Daha önceki bölümde kullanmadığım cep telefonumu bir motosiklet takip cihazına çevirmiştim. Bu bölümde ise onunla ilgili daha farklı planlarım var. Size planımı anlatmadan önce eğer geçen bölümü kaçırdıysanız hemen şuradan o videoya da gitmeyi unutmayın. Şimdi proje planımı artık size anlatabilirim. Motosiklet takip cihazı versiyon iki. Bu versiyon için yapmak istediğim birkaç şey var. Öncelikle onlardan başlayalım. Mobil uygulama tarafında rota kaydetme ve zamana dayalı verileri tutabilme. Yani mobil uygulama üzerinde rota bazlı verileri tutabilmek ve rotanın neresinden başlayıp neresine gittiğimi, hangi yerlerde hızlanıp yavaşladığımı görebilmek istiyorum. Ki optimizasyon tarafında da yapmak istediğim birçok şey var. Bunlardan bazıları daha uzun şarj süresinin gitmesini istiyorum. Şu anda şarj süresi beni tatmin etmiyor. Çünkü cihazın bataryası şu anda motosiklet üzerinden hiçbir şekilde beslenmiyor. Sadece bir powerbank ile çalışıyor. Bu nedenle mobil uygulamayı optimize etmem gerekiyor ki güç kaynaklarını daha verimli ve tasarruflu bir şekilde kullanabilsin. Tabii bir diğer nokta da motosikletten sürekli powerbank'i değiştirmek biraz can sıkıcı oluyor ve powerbank'i her değiştirmek istediğimde kabloları teker teker çıkarmak, telefonun motosiklet üzerindeki yerini değiştirmek biraz sıkıntılı oluyor. Bunun için de bir çözüm bulmam gerekiyor. Powerbank'i motosikletten alıp kolayca şarj edip geri koyabilmem gerekiyor. Bir de şu an cihazın batarya bildirimleri çalışmıyor. Sanırım bir bug var. Bunu da kontrol edip çözmem gerekiyor ki batarya azalmaya başladığında veya powerbank bittiğinde bana bir uyarıda bulunsun ve ben powerbank'i şarj edip geri takabileyim ve aradaki kaybı en aza veya sıfıra indirebilmem gerekiyor. Ve burada biraz fantezi kısmına geçiyoruz. İlk olarak istediğim şey motosikletten daha yüksek bir ses çıkması. Şu anda telefonun hoparlörü biraz yetersiz bir ses seviyesine sahip ve beni pek tatmin etmemeye başladı. Bu sesi biraz yükseltmemiz gerekiyor. Çünkü bu sesle ilgili bir sonraki maddede söyleyeceğim çok güzel şeyler yapacağız. Alarmını biraz daha geliştireceğiz ve daha yüksek sesle çıkmasını sağlayacağız. Duruma göre değişmesini sağlayacağız bu alarmların. Evet, alarm duruma göre değişkenlik gösterebilecek. Kimseyi rahatsız etmemesi için birkaç formül bulmamız gerekiyor veya sıkıntılı durumda bangır bangır bağırması için yine bir formül bulmamız gerekiyor. Bir sonraki madde ise benim yapmak için gerçekten sabırsızlandığım fakat tam olarak olur mu konusunda emin olamadığım bir madde. Motosiklet, motosiklet yakınındaki konuşmaları algılayabilsin ve bunlara basit düzeyde cevaplar verebilsin istiyorum. Düşününce Neden böyle bir şey isteyesin ki? Neden olmasın? Şöyle düşünün. Mesela motosikletin yanına gittiniz ve of be, bu da M T sıfır yedi mi? Üf, motora bak be. Vay anasını, ne motorlar var be. Japonlar ne motor yapıyor be gibi bir konuşma yaptığınızda motosiklet bunu algılasın ve eyvallah anam, var ol yiğidim, sağ ol kardeşim gibi cevaplar versin istiyorum. İnsanlar bazen motosikletin yanından geçerken wow, M T sıfır yedi mi bu? Uf, motora bak be gibi şeyler söylüyor. Onları şaşırtalım istiyorum biraz. Motosiklet o anda konuşsa ve cevap verse nasıl olurdu? Bence çok güzel olurdu. Bunu yapabilmemiz gerekiyor. Evet, bunları yapabilmek için tabii ki biraz para harcamam gerekiyordu. Ve bunlarla bir powerbank, hoparlör ve cırt bant almam gerekiyordu. Powerbank'i batarya süresini daha da uzatmak istediğim için almak istedim. Hoparlörü ise alarm seviyesini yükseltmek için daha mantıklı bir seçenek olacağını düşünüyorum. Ve cırt bant powerbank'i ve telefonu kolayca sabitleyip çıkarabilmek için en iyi yöntem olduğunu düşünüyorum. Şu anda çift taraflı bantla duruyor. Fakat her seferinde çıkarıp taktığımda çift taraflı bantı yenilemem gerekiyor. Bu büyük bir sıkıntı ama cırt bantın bu konuyu çözeceğini düşünüyorum. Evet, şu anda aklımdaki plana göre rotamızda ilk olarak motosiklet üzerinde bulunan cihazın yazılımını güncellememiz gerekiyor. İkinci adımda bunu motosiklete düzgünce tekrar montajlamamız gerekiyor. Üçüncü adımda powerbank ve hoparlörü en çok yer kalacak ve en stabil şekilde motosiklete yerleştirmemiz gerekiyor. Ve son olarak bizi telefonumuzdaki ana mobil uygulamamızı güncellememiz gerekiyor ki orada daha fazla özelliğe ve veriye erişebilelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Arigatou gozaimasu. Şimdi çok laf yapmayalım ve biraz da iş yapalım. Ne zaman Android geliştirsem durur ve hayatı sorgularım. Ses tanıma için açık kaynak kodlu V O S kütüphanesini kullandım ve düşündüğümden çok daha verimli olduğunu söyleyebilirim. Anlık olarak konuşmaları algılayabiliyor artık. Sadece anlamakla kalmıyor, bazı durumlarda ufak cevaplar da verebiliyor. Tabi motosiklet hareket halindeyken, üzerinde biri varken veya gece saatlerinde kimsenin ödünü koparmamak için sessizliğini koruyor. Telefonun bataryasının yeterince dayanmaması artık benim canıma dayanmıştı ki onu da güzel bir güncellemeyle artık daha stabil ve verimli bir hale getirdim. Ama lakin hala birkaç problemimiz var. Telefonun sesi yeterli değil henüz. Keza batarya ömrünü uzatmak için powerbank'ı da yükseltmek istiyorum. E ne duruyoruz? Hadi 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 hadi. Şimdi telefonu montaj için hazır hale getireceğim. Öncelikle telefonu su geçirmemesi için bir streç filme kaplayacağım ve streç filme kapladıktan sonra mikrofon yerlerini ve şarj kısmını, kulaklık jack çıkışını temizleyeceğim streç filmle. Bantla bazı kısımlarını sağlamlaştıracağım ve bazı düğmelerin basmasını engelleyeceğim. Bazı düğmelerin de basılı kalmasını sağlayacağım. Açma kapama gibi. Çünkü açma kapama düğmesi basılı olduğunda şarjı bitse bile tekrar powerbank'ı taktığım anda telefon otomatik açılıyor. Motorun altından telefona erişmeme gerek kalmıyor. Bu arada farklı bir powerbank takacağım. Önceki powerbank çok küçüktü. Daha büyük bir powerbank takacağım. yirmi bin miliamperlik. Ve şunu istiyorum. Powerbank'ı kolayca çıkarıp geri motosiklete monte edebilmek istiyorum. Telefonu da aynı şekilde bir güncelleme yapmak istersem hemen kolayca çıkarıp Yeniden yuvasını kolayca bulabilmek istiyorum. Bu nedenle cırt cırt kullanacağım. Şimdi aslında motosiklet için bir hoparlör almıştım çift kafalı ve bunları söktüm. üç boyutlu modelleme ile bunlara uygun bir kapak yaptım ve motosiklete yerleştirdim. Fakat bu bölümler S D kart hatasından dolayı uçtu. O nedenle buraları göremiyor olabilirsiniz. Lakin çok bir şey kaçırmadınız. Devam edelim. Motora bir tesisat döşemişim. Üf, yıkılıyor. Batarya ömrünü İngiliz kraliçesinden ilham alarak uzatmakla kalmadık. Kalmadık. Motosikletin hakkında konuşulanlara cevap verebilmesi için de üç hafta boyunca T V'deki sabah şovlarına maruz bıraktım. Yetmedi, biraz da Müge Anlı izlettik ki kaybolunca o beni bulsun. Ama halen yapmam gereken bir şey daha var. Rotanın her anında yaptığım verileri uygulamadan görebilmek istiyorum. Yani bir yolun başından sonuna nerelerde hızlanmışım, nerelerde virajı dirsek değirmişim, bunları görebilmek için iOS uygulamasını biraz şekillendireceğim.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Yaptık. Yaptık da yanlış yaptık be. Neden tatlı bir ses yapmak varken böyle hı bir ses yaptım emin değilim. Ama en azından bir şey söylediğinde bir ağırlığı oluyor. Artık yaptığım yollarda rota bazlı kaydoluyor ve daha sonrasında ne cevizler kırdığımı inceleyebiliyorum. Şimdi size motosiklet takip cihazının son halini göstermek için sabırsızlanıyorum. Ama öncesinde abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve lütfen çana tıklamayı unutmayın. Vay, motora bak be.
Utandırıyorsun beni.
Bu M T yedi mi konuştu?
Aynen öyle.
Ama bu motorlar çok yakıyor ya.
Hakkını veriyoruz birader.
<laughs> Motora bak ya, konuşuyor.
Evet, artık motosiklet takibimizi çok daha fazla geliştirdik. Üzerine bir hoparlör ekledik ve bir de yirmi bin miliamperlik powerbank ekledik. Şu anda gerçekten çok daha uzun süre dayanabiliyor şarjı. İyice stabilize ettim. Optimizasyon mis. Artık günlerce, haftalarca dayanabiliyor bu şekilde şarjı. Ve powerbank'ın şarjı bittiğinde bana bildirim gönderiyor. Ben powerbank'ı şarj ederken telefonun şarjı ile yine bir hafta dayanabiliyor. Bu şekilde mükemmel bir optimizasyon oldu. Şimdi burada app'ten size kısaca bahsedeyim. Neler ekledim. Artık en sol üstteki haritaları tıkladığımda burada en alttaki slider'ı kaydırarak saatlere göre yaptığım yolları, rotaları görebiliyorum. En üstteki tarihe tıklayarak da artık geçmişe dayalı verileri görebiliyorum. Veya artık haritadaki yol izleri de çok daha net ve belirgin bir şekilde oldu. Sonrasında artık bataryamız şarj edilirken burada bir yıldırım işareti çıkıyor. Ve hemen altında aslında eskiden e, sarsıntı değeri bulunurken artık bir santigrat derece değeri bulunuyor. Yani artık telefonun sıcaklığını, ortam sıcaklığını buradan görebiliyorum. Eğer güneşin altında fazla kalırsa, fazla ısınırsa o da bana yine bildirim yolluyor ki bu önemli bir şey. Diğer mevzular yine vardı. Fakat şimdi size en baba özelliği göstereceğim. Artık motosikletin yanında konuştuğunuzda bu konuşmaları algılıyor. Örneğin abone olmayı unutmayın dediğimde burada abone olmayı unutmayın yazısını görebiliyorsunuz. Direkt olarak buraya yanındaki son konuşma geliyor. Söylemek istediklerim bu kadardı. Tabi sadece app'le sınırlı kalmadık. Şöyle bir şey daha var. Ben mesela motosikletin yanına gelmişim, böyle dışarıdan yürüyorum. Oo, motosiklete bak be.
Utandırıyorsun beni.
Veya şöyle bir şey de yapabilir. Yapabiliyor. Bu M T sıfır yedi mi ya?
Aynen öyle.
Konuşma algılamasını başlatmak için herhangi bir şey, bir tetikleyici cümle kullanmanıza gerek yok. Her an algılamaya başlıyor anlık olarak. Bu müthiş bir şey. Mesela siz Siri veya Google Asistan gibi asistanlarda önce Hey Siri veya Hey Google gibi bir tetikleyici söylemeniz gerekiyor. Ondan sonra onlar sizin konuşmanızı algılamaya başlıyor. Ama bu şu an yanında ne konuşursanız konuşun anlık olarak e, o konuşmayı yazıya çeviriyor. Yani selamun aleyküm motosiklet sana <laughs> gibi.
Aleyküm selam.
Sesini biraz tok bir ses yaptım böyle, biraz daha e, bas bir ses yapmak istedim. Bu şekilde olması hoşuma gitti. Bu bölümde de bu şekildeydik. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı, beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın efendim.